Merhaba, benim adım Ahmet. Bugün size iCloud e-postasını kullanarak bir Facebook reklam hesabından olası yüklemeleri nasıl kuracağınızı anlatacağım. Yeni potansiyel müşterileri Facebook'tan diğer sistemlere otomatik olarak aktarmak için gereklidir. Örneğin, iCloud aracılığıyla ihtiyacınız olan e-postaya potansiyel müşteriler gönderebilirsiniz. Şimdi kuruluma geçelim. İlk önce yeni bir bağlantı oluşturmanız gerekiyor. O aşamada verilerin aktarılabileceği sistemler için hazır şablonlardan birini kullanabilirsiniz. Bu durumda iCloud sistem şablonunu seçmemiz gerekiyor. O aşamada Facebook hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekmektedir. Öncelikle Facebook kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından ayarları düzenleyi tıklayın. O aşamada erişiminiz olan tüm reklam sayfalarını görüyorsunuz. İleride onlarla çalışabilmek için hepsini bir kerede işaretlemenizi tavsiye ederim. Şimdi tüm onay kutularını etkin bırakmanız gerekiyor. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde seçilmelidir. Bundan sonra potansiyel müşterilere aktarmak istediğimiz reklam sayfasını seçin. Daha sonra verilerin yükleneceği formları belirtmeniz gerekir. Belirtilen birden çok formunuz varsa, her biri için birden çok bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada iCloud hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekir. Bunu yapmak için bir e-posta ve şifre belirlemelisiniz. Bu şifre Upload hesap ayarlarınızda oluşturulmalıdır. Güvenlik bölümüne gidin ve üçüncü taraf uygulamalar için bir şifre oluşturun. iCloud hesap şifresini girin. O aşamada şifreyi kopyalayıp SaveMyLeads sistemindeki uygun alana yapıştırmanız gerekir. iCloud e-posta adresi artık gerekli.
Gerekli alanlar doldurulduğunda kaydete tıklayın. Bağlı oturum açma listede görüntülendiğinde onu seçin. Artık e-posta göndermek için iCloud alanlarını görüyorsunuz. Facebook'tan müşteri adaylarına e-posta göndermek istiyorsanız, e-postaya alanında müşteri adayının e-posta adresini içeren bir değişken seçmeniz gerekir. Facebook'tan yeni bir müşteri adayının göründüğüne dair e-postanıza bildirim göndermek istiyorsanız, bu alana e-posta adresini manuel olarak girmelisiniz. Konu alanında ayrıca verileri manuel olarak girebilir ve Facebook'taki değişkenleri kullanabilirsiniz. Mevcut müşteri adayı için kişisel Facebook hesabınızdan almak istediğiniz verileri mektubun gövdesine yazın. Tüm gerekli alanlar doldurulduğunda devamı tıklayın. O aşamada, Facebook'tan her yeni müşteri adayı ile belirtilen e-posta adresine gönderilecek verilerin bir örneğini görüyorsunuz. Gönderici olarak SaveMyLeads, e-bağlı iCloud e-posta adresi kullanılacaktır. Size uygun olmayan bir şey varsa geriye tıklayın ve bir adım geri gidersiniz. Ayarların doğruluğunu kontrol etmek için testi göndere tıklayın iCloud'a veri. Başarılı bir şekilde gönderdikten sonra postaya gidin ve sonucu kontrol edin. Her şey size uyuyorsa, SaveMyLeads hizmetine dönün ve kuruluma devam edin. Facebook'tan yeni müşteri adaylarının belirtilen postaya anında gönderilmesi için otomatik güncellemeyi etkinleştirmelisiniz. Bunun için kurulumu bitire tıklayın. Gerekirse, bağlantının adını değiştirebilir, bunu yapmak için ayarlarına gidebilirsiniz. Hepsi bu, başarılı entegrasyon ayarları ve iyi şanslar diliyorum.